Yapılan araştırma sitesine göre, dergisine göre ilk beşte Müslüman iş adamları var. Birisi Katar'dan, birisi Barlaşı, Birleşik Arap Emirlikleri'nden. Sessiz kalıyorlar, yardım yapmıyorlar. Allah hidayet etsin. Biz eğer Müslümanlar, Türkler, Kürtler, Lazlar, Çerkezler birleşemezsek, Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları birleşemezse o oyun, o ta Nil'deki oyun Fırat'a kadar olan ilahi hedefleri ilerler. O yüzden biz ne yapacağız? Dik duracağız. Diklenmeden dik duracağız. Bir olacağız. İri olacağız, diri olacağız. Bu konuda Bahçelievler bizimle mi arkadaşlar? Allah için tekrar ediyorum. Biz, yerimiz, ülkemiz çok güzel. Allah bize böyle bir ülke vermiş. Ta bin yetmiş birde Alparslan'la, Anadolu Selçuklularla girmişiz. Devamımızda ülkemiz artık Türkiye Cumhuriyeti on altıncı ülkemizdeyiz, devletimizdeyiz. Ve başka ülkemiz, başka toprağımız yok. İşte o yüzden birliğimizi, dirliğimizi, birliğimizi bozmayacağız. Ne olursak olsun. Hiç önemli değil. Çünkü başka gitmeyiz biz. İşte Suriye saldırdı Esad, katil Esad, dağıldılar gittiler. Türkiye Cumhuriyeti'nden bir tane Allah rızası için söyleyin, kaçacak bir kişi olur mu? İşte biz öyleyiz. Ukrayna bıraktı gitti. Orası bıraktı gitti. Biz ama gitmeyiz. Kanımızı Çanakkale'de döktüğümüz gibi, Sarıkamış'ta döktüğümüz gibi bu ülke bizim nasıl Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le İstiklal Savaşı'nda beraber olmuşsak, nasıl on beş Temmuz'da bence ikinci İstiklal Savaşı'ysa herkes, her partiden, her ırktan, her düşünceden arkadaşım sokağa çıktı. O hain FETÖ'cülere dur dediyse bu ülkeye bir şey olmaz. Bir örnek daha vereyim. Yine bence üçüncü İstiklal Savaşımız bizim ne biliyor musunuz? altı Şubat depremi. altı Şubat dört on sekiz. Geçenlerde kutladık. Ben de Hatay'a gittim. İşte orada bence bu milletin erdemi, ferasetini gösteriyor. Anadolu'nun, Anadolu'nun neresi olursa olsun, Hakkari'sinden Edirne'sine, Sinop'undan ta Mersin'e, Anamur'una, Silifke'sine, Tarsus'una kadar o erdemi Anadolu toplumunu gösteriyor. Ne oldu?
Orada on bir ilimizde büyük bir deprem oldu. Ama ben öğlen olmadan bir baktık ki kongre merkezinde çalışma yapıyoruz. Valilikten talimat geldi. Bir kuyruk var. İnsanlar, biz daha kimseye mesaj atmadık. Gelin destek verin götürelim değil. İnsanlar ayrım yapmadan geldi. Alevi arkadaşım geldi. Sünni arkadaşım geldi. Türk arkadaşım geldi. Kürt arkadaşım geldi. Her ırktan, mezhepten Laz geldi. Her partiden geldi. Ben o yüzden diyorum ki iyi ki Bahçelievler'de yaşıyorum. İyi ki Bahçelievlerli komşularımın belediye başkanıyım. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız, iyi ki varsınız arkadaşlar. Ve beş yılda da biz cami temizliğinden tuvalet temizliğine her yerde sizlerin yanında olduk. Sosyal tesisimizden sıfırdı, şimdi altıncısını yakında açacağız. Yollarımızda, asfaltımızda. Şirinevler Meydanı'nı düşünün arkadaşlar. Şirinevler Meydanı'nı düşünün. Bundan beş yıl önce, altı yıl önce gece dahi, bak gece gündüz de vardı ama az, gece bir erkek arkadaş, neden erkek diyeceğim söylüyorum, dedi ki bana, başkanım eşimle değil kendim bile zor geçiyorum dedi. Şimdi var mı? Kaldırdık mı arkadaşlar? Arkadaşlar geldik, temizliğe el attık, daha iyi seviyeye getirdik. Elimizden geleni yapıyoruz. Öğrencilerimiz, bakın benim başkan danışmanlarım var. Beraber yaklaşık bin küsür kişiyle burada da var. Onlarla Bahçelievler, Şirinevler'den yürüdük. Herkes şaşırıyor. yedi bine yakın başkan danışmanım var. Hiçbirisine siyasi partisini sormuyoruz. Hiçbirisine sen nerelisin demiyoruz. Sadece okulunu, üniversitesini, bölümünü soruyoruz. Ve diyoruz ki biz burayı, Bahçelievler'i gençlerle, büyüklerimizle, yaşlılarla, kadınlarla, özel gereksinim gerektiren arkadaşlarımızla yönettik. Yine Allah'ın izniyle sizin dualarınızla, desteklerinizle yöneteceğiz. Ama siz, ama siz, ama siz dua, gönül vermezseniz olmaz. Yöneteceğiz mi arkadaşlar yine? Eyvallah, sağ olun. Biz elimizden geldiğince yedi gün yirmi dört saat Bahçelievler Belediyesi'ndeki ailemle zabıtasından imarına, ruhsatından güvenliğine, temizlikçi arkadaşımdan, fen işlerinden, halkla ilişkilerden, her bölümden, sayamadığım her bölümden arkadaşlarla onlara talimatım şu: vatandaşımız bizim komşumuz, anneniz, babanız, kardeşiniz, sevgiliniz, nişanlınız, eşiniz, çocuğunuz. Aynı onun gibi davranacaksınız. Benim en çok sevdiğim iş arkadaşım, başkan yardımcım Metin Bey, Ayhan Bey değil.
Benim en çok sevdiğim iş arkadaşım, benim vatandaşıma, komşuma iyi hizmet etmendir diyorum. Her zaman bunu dedim. Alnından öpüyorum. Ve hamdolsun üç bin kişilik ailemle, ki kendilerine bir kocaman alkış alalım. Buradaki ekip bizim paydaşlarımıza da tüm ailemize de bu alkış yetmez. Biz gazla çalışıyoruz, ona göre söyleyeyim. Evet, tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum, çalışma arkadaşım. Ve bu dönemde de otuz bir Mart'ta da tabii ki seçim var. Yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatı. Arkadaşlar bu seçim sadece yerel seçim, mahalli seçim. Genel seçim yapıldı. on dört Mayıs'ta, yirmi sekiz Mayıs'ta Cumhurbaşkanı tekrar bir daha ne zaman yapılacak? iki bin yirmi sekizde yapılacak. Bakın. Siyasi seçim, Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetmek seçimi, Millet Meclisi gazi, iki kere gazi olan Millet Meclisi'ni yönetmek seçimi iki bin yirmi sekiz. Şimdi okul aile birliği yönetimini seçmek, cami yönetimini seçmek. Öyle bir şey. Başka bir şey yok. Siteler. Kuyumcu kentte iki bin beş yüz tane bağımsız bölüm var. Esnaf var. elli bin kişi yaşıyor. İşte oranın sitesini yöneticisini seçmek. Apartmanla, apartmanda yöneticiyi seçmek. İşte büyük site, East West, Ağaoğlu, Kanat yapıldı, Nef yapıldı. Yani şunu ifade etmiyorum, büyük siteleri söylüyorum. Veya on kişilik, yirmi kişilik apartman. Ben yıllarca otuz yıla yakın apartman yöneticiliği yaptım. Aynı şekilde onun gibi bu seçim hizmete bakın. Bahçelievler'de kim hizmet etmiş? İstanbul'da kim ne yapmış? Karnesine bakın, başarısına bakın. Görün orada ne yapılmış? Trafik rahatlamış mı İstanbul'da? Metrolar açılmış mı? Koku var mı? Sinek var mı? Onlara bakın arkadaşlar. Kim daha çok tatil yapıyor? Ona bakın. Hedefine, hedefine neyi almış? Biz hedefimizi netleştirdik. Beş yıl boyunca Allah kısmet ederse dedik ki ben Bahçelievlerli komşumdan razıyım. Onlar da razıysa Allah'ım bize bu görevi nasip et dedik. Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız, büyüklerimiz bizi gösterdi. İnşallah devam etmek istiyoruz. Şimdi Büyükşehir'de de bir Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız var. Depremin ilacı, serumu, tableti, iğnesi olan kentsel dönüşümü çok iyi bilen Emlak Konut Genel Müdürlüğü ve Çevre Bakanlığı, Kentsel Dönüşüm Bakanlığı ve İklim Değişikliği Bakanlığı yapan beş yıl boyunca Murat Kurum Başkanımız var. Ben şimdi Allah için şunu söylüyorum. Siz her partiden olabilirsiniz. Hepsine saygı duyuyoruz. Bakın beş yıl boyunca muhalefet beni şu şekilde eleştirdi tek. Reklamını çok yapıyor, her yere adını yazıyor ve çok hediye dağıtıyor.
Ben de arkadaşlara dedim ki teşekkür ederim. Allah razı olsun. Muhalefetimizi de seviyoruz. Bana üçkağıtçı demediler. İhale alıyor demediler. Cebine alıyor, akrabasına, rantçı, işgalci, kendisi çöküyor demediler. Hatta biz burada Bahçelievler'de devletin malını alıyoruz geri. Devletin malına çökenleri çıkarıyoruz. Neden? Ben vatandaşımın, belediyemin, devletin malını yedirmem kardeşim. Çünkü benim arkamda hak ve halk var. Doğru mu? Yedirmeyiz arkadaşlar. Biz devletçiyiz, biz milletçiyiz, biz özgürlükçüyüz, biz demokratız, biz devrimciyiz arkadaşlar. Muhafazakar, demokrat, devrimci bir partidir bizim partimiz ve liderimiz öyledir. Biz insanlara gerçek demokrasiyi, gerçek bağımsızlığı, özgürlüğü gösteriyoruz ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu sadece sadece bağımsızlık fikrini biz devam ettirmeye çalışıyoruz. İşte hamdolsun muhalefet bile beni öyle istiyor. Doktor Hakan Bahadır. E, seviyorum. Ne yapayım? Yani ben resmi sevmiyorum. Adımı değil seviyorum. Yani olabilir, her siyasetçinin yo- yiğit, yiğit yoğurt yiyişi vardır. Benim evimde bir tane promosyon yok arkadaşlar. Bir tane havlu yok. Bir tane tepsi yok. Eşim bile diyor ki götür vatandaşıma da al. Ben biliyorsunuz beş yıl boyunca esnaflara, apartmanlara, okullara, her yere girdim. Şimdi değil. Birileri geldi şimdi havadan indi oradan buradan. Yok. Biz birileri balık yerken o karda biz vatandaşımın yanında apartmanda ihtiyacın var mı diye sorduk. Doğru mu? E şimdi o yüzden buradayız ve diyoruz ki arkadaşlar Allah için hangi partiden olursanız olun hiç önemli değil, elinizi vicdanınıza koyun. Şurada seçime yirmi sekiz gün kaldı. Bahçelievler'e kim daha hizmet eder? İstanbul'a kim daha hizmet eder? Hangi partiden olursanız. Cumhur İttifakı'yla beraberiz. Hiçbir sıkıntımız yok. Zaten arkadaşlarımız, dostlarımız. C H P'li arkadaşımdan, İYİ Partili arkadaşımdan, Yeniden Refah'tan, Demokrat Parti'den, Gelecek, hepsinden, Saadet'ten, hepsinden oy istiyoruz arkadaşlar. Neden? Bahçelievler sitesinin yöneticisi seçeceksiniz. İstanbul Mega sitesinin yöneticisi seçeceksiniz. Çünkü bizim iki gelirimiz var. Bir tanesi Ankara'dan geliyor.
Devlet merkez hükümetten. İkincisi büyükşehirden geliyor. Büyükşehir'e gönderiyor devlet, oradan koordinatör belediye. Belediye, Büyükşehir Belediyeler Kanunu gereği Büyükşehir Belediyesi kapsadığı ilçeleri destek veriyor. Nasıl? İşte az öteye gidelim Bakırköy, Güngören, Bağcılar, Çekmece. Yoksa Büyükşehir Belediyesi'nin bir anlamı var mı? Yok. Büyükşehir Belediyesi'nin yeri yok, sınırı yok. Ama üstümüzde çatı. Şimdi bir şey soracağım. Bu Tavukçu Deresi'ni hatırlayan var mı eski halini? Kim yaptı? Kim yaptı arkadaşlar? Osman abi zamanında rahmetli Kadir Topbaş, yani İ B B yaptı. Doğru mu? Doğru. E, Soğanlı Otoparkı'nı kim yaptı? Rahmetli Kadir abi, yani İ B B yaptı. Yeni Bosna'daki caminin karşısındaki yeri kim yaptı? İ B B yaptı. Koca Sinan'daki hastanenin yanındaki yeri, otoparkı kim yaptı? Rahmetli Kadir abi ve Mevlüt Uysal Başkanımız yaptı. Şimdi ben size soruyorum. beş yılda Bahçelievler'e, ben bilmiyorum, Büyükşehir'den bir yapılan bir şey hatırlıyor musunuz? Hatırlayan var mı? Allah için hangi partiden olursanız elinizi vicdanınıza koyun, söyleyin. Var mı hatırlayan? Doğru dürüst yok. Ha şimdi akıllarına geldi ki orada da maalesef biz, Ekrem Bey bize gelmişti iki bin on dokuzda, biz de ona gitmiştik. Şu andaki il başkanı oldu Özgür arkadaşımız C H P, o İYİ Parti'den Oğuz abi, ben de oraya götürdüm. Oranın projesini değiştirecektik biz. Sahanın, o sahayı biz biraz ileri alacaktık. Orayı on iki dönümlük yeşil alan yapacaktık. Şimdi orayı beton yığını yapıyorlar. Beton yığını. Biz Şirinevler'de, Siyahuşpaşa'da, Hürriyet'te nerede bulacağız o yer? Neden? Akıl hocaları sanık, sanık hapse girecek bir muhtar. Onun aklına uydular. E akıllar, gelin burada belediye başkanı var ya. Sorsanıza. O kendi için yapıyor. Az kaldı. Yakında şimdi hapse girecek. on bir ay yirmi gün hapis cezası aldı. Bir ilk davası bittiğinde bir sürü suçu var zaten mahkemede. Orada, orada, orada hapse girecek. Arkadaşlar muhtarlar konusunda bir şey söyleyeyim. Muhtarlarımızı seviyoruz. Bakın ben geldiğim günden beri muhtarlarımıza A dört kağıdıydı, o suydu, bu suydu, her şeylerini yaptık.
Bilmediğiniz bir şey daha var. Ben onlara para veriyorum. Ayda otuz beş bin lira para veriyorum. on bir muhtarıma. Nasıl bunu nakit vermiyoruz? Bize bir eleman veriyorlar. Ya eşi, ya çocuğu, ya tanıdık birisi. Onu bizde sigortalı, biz görevlendirmeyle veriyoruz. Yani ben her muhtarıma otuz beş bin lira para veriyorum. Peki o muhtar size söverse ne yaparsınız? Gerekli dersi, gerekli dersi otuz bir Mart'ta benim Bahçelievlerli komşularım verecek mi arkadaşlar? Verecek mi? Belediye başkanının yanında olmayan muhtara gerekli dersi verecek mi? Duymuyorum. Verecek mi? Arkadaşlar bakın, ilçemizde kaymakamımız, emniyet müdürümüz, diğer müdürlerimiz ve ben beraber çok güzel uyum içinde çalışıyoruz. Muhtarlarımız da kendi seçimdeki mahallelerde yardımcı olunmaya çalışıyorlar. Yetkileri yok. Olabilir, olsun, hiç önemli değil. Aramızda muhtarlar da var. Onlara da ayrıca hoş geldiniz diyorum. Ama belediye başkanını, kaymakamı, emniyet müdürünü, devleti bileceksin. Yukarıdan su akıyor ama yağmur değil yani. Olsun. Yukarıda bir şey var demek ki. Evet. Yemekler ıslanmasın bak, yiyeceğim ben onları. Ben açım bak, ben hamsi yemedim ona göre. Bilginiz olsun. Kaldı mı hamsi? Herkes yedi mi hamsi? Yedi mi? Fındık aldınız mı? Ya fındık orada da at. Çay alıyor musunuz? Ha mübarek orada. Allah elinizi versin. Lafı uzattım. İşte bu nedenlerden dolayı. İki neden. Yani Bahçelievler sitesi ve Bahçeli Büyükşehir sitesi olduğu için bizim beş yılda daha iyi hizmet almamız için önümüzdeki beş yılda beni Murat Kurum Başkanımızla eşleştirmenizi sizden istirham ediyorum. Bu konuda Bahçelievler benim yanımda mı arkadaşlar? Bir şey daha söyleyeyim. Bir müjde vereyim. Bitireceğim. Sanatçılar beni dövecek. İsmail abim gelmiştir. Onay abimiz gelmiştir. Bekliyorlar, kusura bakmasınlar. Bu çok önemli. Arkadaşlar, emekli var mı burada? Ana, herkes emekliymiş. Şimdi bakın, Allah için Sayın Cumhurbaşkanımız, hükümetimiz işçiye, emek, pardon işçiye, memura yaptığı oranda bir seferde olma, ikinci seferde kırk dokuz virgül üç emeklilere zam yaptı. Oran aynı ama ta rahmetli, rahmetli Demirel'den gelen bir emeklilerin az alma durum var. Ne deseniz haklısınız. Ben hak veriyorum. Hepiniz haklısınız. Yüzde yüz haklısınız. Ama burada, burada şu var. Avrupa'da O E C D verilerinde dört emekliye, dört emekliye bir, pardon, dört çalışan bir emekli bakıyor.
Bakın dört çalışan bir emekli bakıyor. Türkiye'de şu anda bir virgül altı çalışan bir emekliye bakıyor. Yakında bir çalışan bir emekliye bakacak. Sıkıntı o. Ama ne dedi? Cumhurbaşkanımız çalışıyor. Murat Kurum Başkanımız ne dedi? Ne dedi arkadaşlar? Murat Kurum Başkanımız bir müjde verdi. Ne dedi Cumhurbaşkanımız ve Murat Kurum? iki bin beş yüz lira vereceğim dedi. Peki Bahçelievler Belediyesi Doktor Hakan Bahadır ne diyor? Emekli benim komşuma on iki bin lira vereceğim. Helal hoş olsun, afiyet olsun, bereketli olsun diyoruz. Bakın üniversiteli arkadaşlarımıza destek veriyoruz. Liseye, ortaokula, bizim esnafla yüz elli milyon para dağıttık tüm esnaflarımıza. Üniversitelilere, üniversitelilere üç bin altı yüz lira veriyoruz. Burs olarak veriyoruz. Şimdi yakında örgün eğitimde olan üniversiteli öğrencilerimize ne yapacağız? İstanbul kartlarını vereceğiz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ama burada bir şey söylemek istiyorum. Ben beş yılda Büyükşehir'le beraber çalışabilseydim, ha çalışıyoruz ama arkadaşlık olarak, yani iyi ilişkilerle çalışıyoruz. Çok cüzi çalışıyoruz. Beraber olsaydım, o zamanki Büyükşehir Belediye Başkanı Binali Bey'le çalışsaydım, ben emeklime on iki bin yerine yirmi bin vermez miydim? üç bin altı yüz lira burs yerine beş bin lira üniversite öğrencime vermez miydim? İşte o yüzden diyorum ki arkadaşlar, tekrar ediyorum, altını kırmızı kalemle çiziyorum, boyuyorum. Bu seçim mahalli seçim, bu seçim yerel seçim. Genel seçim iki bin yirmi sekizde site yöneticisini seçeceksiniz. O yüzden Bahçelievler'de bizimle, Doktor Hakan Bahadır'da, İstanbul'da Murat Kurum Başkanımızda, başımızda Recep Tayyip Erdoğan'la durmak yok. Yola devam diyor muyuz? Diyor muyuz? Diyor muyuz? İyi ki varsınız. Her yerde sizinle olmaktan, yedi gün yirmi dört saat sizinle olmaktan çok memnunum. Tüm Bahçelievler'le hemşerilerimi çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız diyorum. Bu programı düzenleyen S T K'larımıza, organizasyonla çalışma arkadaşlarıma ve siz komşularıma çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, iyi ki varsınız. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Kıymetli Belediye Başkanımız Sayın Doktor Hakan Bahadır'a bu güzel konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi de bu festivale katkıda bulunan kıymetli dernek başkanlarımızı sırayla buraya davet edeceğim efendim. Öncelik başkanımız Sayın Timur Şahin'i alkışlarınızla buraya davet ediyorum.
Şimdi sıra sende, hayal hep birlikte geliyor işte tam bağımsız Türkiye. Biz Teknofest'te büyüdü, Timur abinin işi vardı. Bir hayırlı bir şey varmış. Kızının inşallah, o yüzden müsaade istedi. Hasan Fettahoğlu onun yardımcısı. Trabzonlara buradan selamlar. Nerede Trabzon?
Evet, şimdi de Giresun Dernekler Başkanımız Sayın Emine Yıldırım'ı buraya davet ediyorum.
Yitik sevdamız Teknofest'te göreceğiz, milyon milyon geleceğiz. Gençlerle omuz omuza zaferlere ereceğiz. Göklerde kızıl elma, Anadolu sularda çok çıktı yollara, şimdi de sende sıra. Biz Teknofest'te büyüdü, göklere yürüdü, heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende.
Şimdi de Samsun Dernek Başkanımız Sayın Muhammed Çetin'i buraya davet ediyorum.
Biz Teknofest'te büyüdü, göklere yürüdü, heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal hep birlikte, geliyor işte tam bağımsız Türkiye.
Şimdi de Ordu Dernek Başkanımız Sayın Hikmet Ateş'i buraya davet ediyorum. Şimdi de Kastamonu Dernek Başkanımız Sayın Adem Alikaya'yı buraya davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden? Dillere destan aşkımızdan, yitik sevdamız.
Kastamonu Dernek Başkanımız Sayın Ali Ali Bey, biz de size hediye takdiminde bulunacakmış Sayın Başkanım. Buyurun.
Göklerde kızıl elma, Anadolu sularda, çok çıktı yollara, şimdi de sende sıra. Biz Teknofest'te büyüdü, göklere yürüdü, heyecanı gördük en zirvesini de.
Şimdi de Sinop Dernekleri adına Nevzat Aslan Yılmaz'ı buraya davet ediyorum.
Geliyor işte tam bağımsız Türkiye. Biz Teknofest'te büyüdü,
Hemen hemen diğer derneğimizi davet edelim. Artvinler adına Zafer Kaplan'ı buraya davet ediyorum.
hayal hep birlikte, geliyor işte tam bağımsız Türkiye.
Evet, son olarak da Rizeliler adına Hızır Sözer'i buraya davet ediyorum efendim. Buyurun.
Dillere destan aşkımızda, yitik sevdamız. Teknofestler göreceğiz, milyon milyon geleceğiz. Gençlerle omuz omuza zaferlere ereceğiz. Göklerde kızıl elma, Anadolu
Evet, çok çok teşekkür ediyorum. Kıymetli dernek başkanlarımızı şöyle öne alıyoruz efendim.
Osman abi alalım. Milliyetçi Hareket Partisi Başkanımı, Federasyon Başkanımı alalım. Abim buyurun lütfen. Başka il veya ilçe dernek başkanı aramızda varsa Karadeniz bölgesinden il veya ilçe dernek başkanımız. Ayrıca başka siyasi partilerimizden gelen var mı? Cemal abi seni alalım. AK Parti Başkanımızı olaraktan. Başka siyasi partiden varsa alalım. Muhtarlarımızdan olan varsa da buraya alabiliriz. Evet, bir resim alalım. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyoruz. Özellikle ben beraber Karadeniz Festivali düzenlediğimiz tüm arkadaşlarımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Şöyle öne alalım arkadaşlar.
Teknofestler göreceğiz, milyon milyon geleceğiz. Gençlerle omuz omuza zaferlere ereceğiz.
Çok özür dilerim. Arkadaşımız Zafer şey yapmayayım dedi ama eksik olmasın. Büyük olgunluk gösteriyor. Farklı siyasi partideyiz. D S P ilçe başkanıydı. Şu anda C H P'de Zafer Başkanımız. Hiç önemli değil arkadaşlar. Biz yaradılanı yaradandan ötürü seviyoruz. O yüzden fikirmiş, ırkmış, mezhepmiş yok bizim davamızda, düşüncemizde. Önemli olan Bahçelievler'e hizmetkar olmak. Çok teşekkür ediyorum o yüzden. Sağ olun.
Geliyor işte tam bağımsız Türkiye.
Kıymetli dernek başkanlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel festivale katkılarından dolayı çok çok teşekkür ediyoruz efendim.
Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden? Dillere destan aşkımızda, yitik sevdamız.
Evet. Efendim bir de bir de e, kıymetli başkanım e, derneklerimize desteğinden dolayı Kahraman Bey'e de Kastamonu Dernekler Başkanımızın bir hediyesi varmış efendim. Kahraman Bey'i de buraya davet ediyorum. Buyurun efendim.
Göklere yürüdü, heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte. Geliyor işte tam bağımsız Türkiye. Biz Teknofest'te büyüdü, göklere yürüdü, heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte. Geliyor işte tam bağımsız Türkiye.
Tüm katılımcılarımıza çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok Abi.